Merhaba arkadaşlar, ben siberyazılımcı.net'ten Sacit Ambar. Şimdi sizlere sitede paylaşmış olduğum böyle link.tl, bc.vc gibi sitelerde nasıl sınırsız para kasacağınızı göstereceğim. Böyle bilgisayarı açık bıraktığınız zaman günde 100 liraya kadar kasabilirsiniz. Yani size aylık ortalama 3000 lira maaş gibi para bile verebilir yani. <laughs> O derece ciddi. Şimdi sizlere iki tane program vereceğim. Bir tanesi Vpn. Hangi VPN'yi kullandığınız çok önemli değil arkadaşlar. Mesela ben CyberGhost kullanıyorum. Siz de CyberGhost kullanabilirsiniz. Bir tanesi de Macro Reader. Bunu da vereceğim size. Ben şimdi bunları aşağı alıyorum. Öncelikle link kısaltma sitemize giriyoruz arkadaşlar. Link kısaltma sitemize girdikten sonra buradan bir tane kısalttığınız linki kopyalıyorsunuz. Buradan link kopyalıyorsunuz. Burada bit.ly sitesine girip buraya yapıştırıyorsunuz. Kısaltılmış linki bit.ly'dan tekrar kısaltıyorsunuz. Burada short'a basıyorsunuz, hemen kısaltılmış linki veriyor size. Şimdi bu short'a bastıktan sonra size kısaltılmış linki veriyor. Bu kısaltılmış linki kopyalıyorsunuz arkadaşlar CTRL-C ile. Şimdi benim onu kopyaladığımı varsayarak ben bunu aşağı alıyorum. Şimdi CyberGhost'u açıyorum. Zaten açık, tamam. Şimdi olayın nasıl olacağını anlatayım. Bu iki program birazdan kullanacağız. Şimdi öncelikle masa üstüne Chrome'un bir kısa yolunu oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Buradaki Chrome kısa yoluna sağ tıklayıp Google Chrome'a burada sağ tıklıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Özellikler dedikten sonra burada dosya konumunu aç var. Dosya konumunu aç dedikten sonra bunları kapatabilirsiniz. Şimdi Chrome'un klasörü geldi bize. Şimdi bu chrome.exe'ye sağ tıklayıp gönder masaüstü kısa yol oluştur diyorsunuz. Ben oluşturdum gördüğünüz üzere. Bu kısa yolu oluşturduktan sonra buna sağ tıklıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Özellikler dedikten sonra bu kısa yol sekmesine geliyorsunuz. Kısa yol sekmesine bu hedef yazan yerde gördüğünüz üzere chrome.exe'den sonra bir boşluk bırakıp tire incognito yazıyorsunuz. Tire incognito. Bunu yazdıktan sonra kaydedip kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi CyberGhost'umuzu açtık. Macro Reader'ı da açıyoruz. Şimdi buradan sonrası çok önemli arkadaşlar. Size anlatarak yapacağım. Ondan sonra botun kendi kendine nasıl kastığını göstereceğim size. Şimdi hiç başlamadan direkt record'a basıyoruz arkadaşlar.
Bu uyarı sizde çıkmayacak arkadaşlar. Bende çıkıyor. Siz de record'a bastığınız zaman direkt burası gelecek. Şimdi burası geldikten sonra VPN'yi çalıştırmaya basıyorsunuz. Şunları kapatın arkadaşlar. Eğer CyberGhost kullanıyorsanız sadece bu açık kalsın. Choose Country otomatikte kalsın. Veya atıyorum ABD daha çok para getiriyorsa ABD seçebilirsiniz ama ben otomatik kullanıyorum. Çok anlaşılmasın diye sürekli farklı ülkeden falan seçiyor çünkü. Start Anonymous Surfing'e basıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan normalden biraz daha fazla beklemek. Şimdi hemen VPN'ye bağlanabilir ama bu işlemi sonra Macro Reader'la tekrar edeceğimiz için bağlansa bile biraz daha beklememiz gerekiyor. Mesela şu an bağlandı, Chrome'da açıldı. Ben biraz daha bekliyorum ki şu an diğer tekrarlamalarda bu bağlanmamış olabilir. Şimdi gördüğünüz gibi Chrome açıldı gizli sekmede otomatik o masa üstüne attığımız kısa yol sayesinde. Buraya tıklıyoruz. Sizi Bitly linkinizi yapıştırıyorsunuz CTRL-V ile. Ama ben Blogger'dan yönlendirme yaptığım için ben Blogger sitemin adresini giriyorum. Siz Bitly'yi gireceksiniz. Şimdi ben Blogger'ın adresinden yönlendirme yaptığım için otomatik yönlendiriyor gördüğünüz üzere. Şimdi burada site açıldıktan sonra hemen geçe basmayın. Hemen geçe basmayın çünkü bazen saniye geç sayıyor veya siteye geç giriyor. Biraz bekleyin. Ondan sonra geçe basın. Geçe bastıktan sonra tekrar bu sekmeye gelin. Gördüğünüz üzere ben üst üste linklemiştim. O yüzden diğer linke geçti. Şimdi siteye girdiğini ve reklamı geçtiğini farz ederek kapatmaya basıyorum. Bunu kapatıyorum. Ondan sonra Stop Anonymous Surfing'e basıyorum. Bunu bastıktan sonra gördüğünüz gibi disconnected diyor. Şimdi burada biraz bekliyoruz ki bazen geç disconnect oluyor. Yani bağlantısını kesiyor. Şu an biraz bekledik. Şimdi Stop Recording'e basıyoruz. Stop Recording'e bastıktan sonra biraz bekliyor şu an bilgisayar. Evet. <laughs> Hah, geldi sonunda. Şimdi bu sekme geldi karşımıza. İşte burada yazılar falan geldi. Yapacağımız şey play'e basmak değil, play'in yanındaki buna basıyoruz.
Bastıktan sonra Play X Times var. Bu ne demek? Bu yaptıklarımızı kaç kere tekrar etsin. Yani kaç kere reklama geçe tıklasın gibi bir şey yani. Yaptıklarımızı tekrar edecek şey. Mesela ben diyorum ki 15 kere tekrar etsin. Play'e basıyorum. Şimdi mouse'u ellemeyin. Mouse'u ellerseniz ayarlar bozulur. Gördüğünüz gibi şu an ben mouse'u bıraktım. Eski yaptıklarımı kaydetmiş. Hatta size anlatımlarımda <laughs> falan da duruyor. Buradan sonrasını kendisi yapacak. Bu aralarda beklemeniz önemli arkadaşlar. Bu aralarda beklemezseniz bir kere bozuldu mu düzen tekrar düzelmiyor. Yani bir kere bozdunuz mu geri kalan tüm düzen kopuyor gidiyor, o yüzden olmuyor. Mesela burada beklemişim gördüğünüz üzere her ihtimale karşı. Böyle bekliyor işte. Şimdi gördüğünüz gibi siteyi yazacak. Şu an ben ellemiyorum bilgisayarı. Macro Reader otomatik olarak tekrar ediyor yaptıklarımı. Gördüğünüz gibi. Sizde burası Bitly olacak veya isterseniz Blogger yönlendirme yapabilirsiniz. Nasıl yapacağınızı biliyorsanız. Bilmiyorsanız Bitly üzerinden yapın. Hemen geçe basmayın arkadaşlar. Burada da anlattığım gibi. Biraz geç basın. Diğer sekmeye geçin. Reklam geçince biraz daha bekleyin. Bu şekilde. Sonra kapatın. Şimdi biraz bekleyip Stop Anonymous Surfing'e basıyoruz. Önemli olan, şimdi burası çok önemli. Bazen geç bağlantısı kesiliyor. Hemen Stop Recording'e basmayın. Biraz bekleyin. Ondan sonra Stop Recording'e basın. Şimdi ben 15 kere tekrar et dediğim için 15 kere tekrar tekrar aynı şeyleri yapacak. Yani sürekli farklı IP adreslerinden sürekli sizin reklamlı kısaltılmış linkinize girecek. Gördüğünüz gibi her şeyi tekrar tekrar ediyor. Bu şekilde arkadaşlar siberyazılımcı.net'e uğramayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.